O günlerde yazılan mektupları gün yüzüne çıkarıyor. Biraz bakalım mı o mektuplara?
Yıl iki bin on altı. Sevdiklerimize ulaşmak parmaklarımızın ucunda. Yıl bin dokuz yüz on beş.
Benim sevgili kızım, niçin mektup göndermiyorsunuz? Zannedersem darıldınız.
O siperlerde çarpıştılar, hayata mektuplarla tutundular. Çanakkale Savaşları'nda yaşananlar yıllar sonrasına hep o mektuplar aracılığıyla taşındı. Türk askerlerinden ailelerine, Anzak askerlerinden yakınlarına giden mektuplar hepsi büyük bir projeyle bir araya geldi.
Beni ve seni yaratan Allah bizi nasıl dünyada birbirimize nasip ettiyse...
Çanakkale'ye Mektuplar projesi şehitlikte dijital ekrana da yansıyacak. Ama asıl olan o yanıtsız mektuplara bugünden yazılacak yanıtlar. Bir Türk askeri kızına şunları yazmıştı.
Benim sevgili kızım, ilk önce iki gözlerinden öperim. Seni çok göreceğim gelmiştir. Lakin askerlik engel oluyor da görüşemiyoruz. Kızım, niçin mektup göndermiyorsunuz? Zannedersem darıldınız. Canım kızım, mektup gönder de neden darıldığını mektupta yaz ki ben de anlayayım. Darıldığınız doğru mu? Bizim tarlalardan ne kadar arpa elde edildiğini yazmadınız.
Bir İngiliz ya da Anzak askeri de şu satırları.
Sevgili babacığım, bir süreden beridir Limni'deki hastanedeydim. Ateş hattına yeni döndüm. Dizanteri yüzünden çok zor günler geçirdim. Artık canıma yetti. Birinci Tugay'ın Tekcan mevkiine yaptığı taarruzu okumuşsundur. Ben de o taarruzda yer aldım. Daha fazlasını görmek istemiyorum.
w w w nokta çanakkale'ye mektuplar nokta com sitesine girip binlerce askerin isminin yer aldığı o duvara tıklayınca onların memleketlerini ve savaştıkları yerleri görmek mümkün. Şimdi sizler de o mektuplara yanıt yazabilir, geçmişten geleceğe bir köprü kurabilirsiniz. Üstelik yazılacak her mektupta Çanakkale şehitliğinde bir fidan dikilmesini sağlayacak.